Evet değerli dostlar, şu anda Çorum İskilip Yavru köyündeyiz.
Yavruköy.
Arkadaşlarla hem muhabbet edelim dedik, hem çiftçilik yapıyorlarmış. Nasıl bir çiftçilik yapıyorlar onu öğrenelim dedik. Ee, soralım bakalım ne yapıyorsunuz, kaç dönüm yer ekiyorsunuz dostum?
Benim ektiğim yer iki yüz dönüme yakın yer.
Bir o kadar da biz ekiyoruz yani.
Yani dört yüz dönüm
Aynen.
Yani.
civarında bir yer var.
Aynen.
<clears throat> Bundan önce nasıl bir uygulama yapıyordunuz?
Bundan önce kuru gübre kullanıyorduk. Boya, can, e, normal dabana kompeze yirmi yirmi.
Ha. Evet.
Öyle gübreler kullanıyor ve hayvan gübresiyle destekliyorduk.
Hatta organik maddesini artırıyordunuz.
Aynen.
Evet.
Bunu
Şimdi ee, buğday arpa üzerine değil mi ağırlık?
Evet.
aynen buğday, arpa
Peki kaç kilo alıyordunuz?
ya dönüm
Bire, bire kaç?
Bire on yani.
bire yedi, bire en maksimum bire on diye diye
Bire on. Şu anda hesaplama yaptık demin. bire yedi, bire on arası yaptığımızda iki yüz on yedi iki yüz elli kilo arasında bir verim alıyorsunuz dönüme.
Evet.
Bu da bu da ee, düşük. Yani şöyle etrafa bir bakarsak orman köyü, alüvyon topraklar. Yani bura verimli topraklar aslında.
Aynen, aynen, aynen.
Vermiş olduğumuz kimyasal gübrelerden dolayı buradaki e, topraklar çoraklaşmış durumda.
Tezek oluyor komple yani.
Tezek oluyorsa bunda potasyum yükseltisi vardır. Yani toprağı tutar, bırakmaz. Şimdi vereceğimiz Doktor Humasat veyahut da humik asit toprağa verdiğimizde topraktaki potasyumu çözüp toprağı kum gibi yapar bir defa. O kezek olayını sen demin bir makine almışsın ya,
Aynen.
Evet.
onu iptal ettik.
Daha makine orada <laughs> altmış yedi milyar gitti öyleyse.
Orada. Aynen.
Tamam bak görüyor musun? Şimdi siz tezek kırmak için makine almışsın.
Aynen.
Evet.
Şimdi ha bu toprağı çözdüğün zaman ne olur?
Ne yapalım, işleyemiyor toprak.
Tezek bitti. Ondan kurtardın. İki, toprakta var olan gübreyi doğru çözerek bitkiye verdin. Ne oldu? Gübreyi yüzde elli tasarruf ettin. Onu da cebine koydun.
Aynen.
Daha bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi.
Bakın telefona. Gel hacım sen gel. Toprağa bu sefer tohumu kaç kilo atıyorsun?
Alo. E, Yamaç'tayım.
Tohum abi otuz bir kilo atıyoruz buğdayda.
otuz bir kiloysa bunu yirmi iki kiloya çekeceksin. yüzde otuz da oradan tohumdan tasarruf ettin. Tohumun kilosu ne kadar?
Nerede?
Tohumun kilosu şu anda yedi buçuk lira kilosu.
Şu anda on beş lira.
Bizim ektiklerimiz.
Ha, siz kendi tohumunuzu geri ekiyorsunuz.
Hani tohum var mı dedi?
Kendi tohumumuzu elettiriyoruz.
Tamam. Şimdi onu da koyduğun zaman ne oldu?
En irilerini
yüzde otuz da oradan tasarruf ettin mi?
Evet.
Ve vermiş olduğun humik asit topraktaki gübreyi sana doğru kullandırdığı için kardeşlemeyi yüksek verecek.
İnşallah.
Verimden de yüzde otuz artış alsan.
İşte nasip olursa yazın.
Şimdi o kadar tasarruf, bu kadar getiri üst üste koyduğun zaman sana yol, su, elektrik olarak geri dönecek.
Bizim derdimiz zaten e, bu kimyasal hani gübreleri araziye elimizden geldiği kadar bulaştırmamak. Çünkü arazi yarım.
Yani şimdi organik inorganik var. Kimyasal yok.
Aynen.
Şimdi organik olabilmesi için gübrenin çözülebilmesi lazım. Çözülemiyorsa inorganik oluyor. Şimdi onu çözebilmek için de toprağın ana sütü dediğimiz hümik asiti, bu da Leonardit'ten yapılma. Yani Leonardit menşeli olan hümik asit olmak zorunda.
Aynen.
Şimdi piyasada şilempe satılıyor.
Evet.
Nedir? Şeker pancarının melasından satılan şilempeyi alırsanız toprağınıza ekstra zarar verirsiniz. Kar vereyim derken.
Bizim şöyle söyleyelim, az maliyetle çok verim almak istiyoruz biz.
Zaten abi o yüzden ben seni buldum. Araya araya.
Çünkü maliyetler aşırı derece çoğaldığı için
Şimdi heh, şimdi bu bölgeye biz kardeşimle giriş sağladık. Ha bu sırada sizi kutluyorum.
İnşallah.
on beş Temmuz gazisi olduğumuz için buraya kadar, ayağınıza kadar geldim.
teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sırf bu, bunda benim için çok büyük değersiniz.
Adres.
Ee, İskilip'e kadar geldik ve köyünüze geldik.
Allah razı olsun.
Ee, ve şu anda da size hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Çünkü siz bu memleket için canınızı hiçe saymışsınız. Bizim için ultra değerlisiniz. Onun için dedi ki gaziler, şehitler, şehit yakınları bizim için ayrı bir öneme, ayrı bir değere sahiptir.
Allah razı olsun.
Onlara hizmet bizim boynumuzun borcu dedik. Buraya geldik ve şimdi size doğru bilgilendirmeyi yapıp hem bu sahaya faydalı olacağız hem de köyümüze bir yenilik getirmiş olacağız.
İş,
Hayırlı ve uğurlu
Sağ olun.
inşallah.
Teşekkür.
olsun diyorum.
Biz de tanıştığınızda çok memnun olduk.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.